Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. El-evvelu Allah vel-ahiru Allah vel-zahiru Allah vel-batinu Allah. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. Allahu la ilahe illallah. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقل رب اغفر لي وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا أهل الأرض يرحمكم من في السماء. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Aziz Müslümanlar, bizleri bir cuma namazına daha kavuşturan Rabbimize hamdü senalar olsun. Rabbimiz bizleri iman, İslam üzere berdevam olmaya muvafık eylesin. Bizleri sırat-ı mustakiminden ayırmasın. Bizleri hayır ve hasenatlarla daim ve kaim kılsın inşallah. Bugün sizlerle merhametten konuşacağız Allah'ın izniyle. Merhamet, Allah'ın kulun kalbine koymuş olduğu acıma duygusudur ki, kul bu duygu ile kendisinden daha zayıf, kendisinden daha güçsüz durumdaki kişileri koruyup kollar ve onlara hamilik eder. Merhametlilerin en merhametlisi ise Yüce Rabbimiz Allahu Teala'dır. Allahu Teala'nın o güzel sıfatlarından kula yansıyan bir nişanedir merhamet. Merhamet, İslam ahlakının özü olan davranışlardan bir tanesidir muhterem Müslümanlar. Bugün Batı'da insanlar merhameti kaybetmiş durumdadırlar. İnsanlar menfaatine odaklanmış durumdadırlar. Bizim güzel cennet vatanımızın vatandaşlarını da buna çevirmek istiyorlar, bu hale çevirmek istiyorlar. Batı'da zengin bir kimse merhamet edip de bir fakire iyilik gösterdiğinde fakir kimse dahi senin bundan ne menfaatin var, niye yapıyorsun diye soruyor. O hale gelmişler, merhamete o kadar yabancılaşmışlar. Ancak merhamet İslam ahlakının temelindeki davranışlardan biridir. Temel yapı taşlarından bir tanesidir. İslam ahlakının en belirgin davranışları nedir hocam diye sorsanız ben size 3 tanesini söylerim. Bunlar diğer tüm davranışları peşinden getiren davranışlardır. Bu 3 davranış merhamet, adalet ve hayadır. İslam'ın temelinde işte bu 3 ahlaki davranış yer alır. Bunlardan bir tanesi eksik ise İslam bizim bütün cüzlerimize henüz hakim olamamış demektir muhterem kardeşlerim. Dünya hayatı bir imtihandır. Allah-u Teala bu imtihan gereği kimini zayıf kılar, kimini güçlü kılar, kimini zengin kılar, kimini fakir kılar. Zengin zenginliğine bakıp mağrur olmasın, fakir fakirliğine kapılıp yaftalanmasın diye Allah-u Teala kulun kalbine bir acıma duygusu koymuştur ki fakirlerin, zayıfların, güçsüzlerin elinden tutsun, onları korusun, kollasın. Yoksa kişiyi hayra, hasenata götürmeyen, insanları koruyup kollamaya, mazluma bir tas çorba vermeye itmeyen zenginliğin ne hayrı vardır ne yararı vardır. O zenginlik ancak onun cehennemde ateşini arttırır. İnsanın parası arttıkça paraya karşı olan hırsı da artıyorsa o hırs onu cehenneme odun olmaya sürüklüyor demektir. Bu hırstan sakınacağız. İnsan zenginliği niçin isteyebilir? İki şeyden dolayı isteyebilir. Ya Rabbi, beni namerde muhtaç etme. Aileme güzelce bakabileyim. Boğazlarından helal lokma geçireyim. Harama tevessül etmek zorunda kalmayayım diye isteyebilir. Bu birincisidir. İkincisi de Allah'ım bana zenginlik ver, fakiri fukarayı gözeteyim. Kur'an kurslarına, camilere, medreselere yardım edeyim. Talebe okutayım. İslam için hizmet edeyim diye isteyebilir. Ancak zenginlik bu ikisi için caiz olur. Bunun dışında başka bir vesileyle zenginliği istemek dahi caiz olmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere hadis-i şeriflerinde merhametten çok bahseder muhterem Müslümanlar. Çok teşvik etmiştir bizlere. Kendisi de çok merhametlidir. Allah Resulü'nün sahabeleri merhameti hem Peygamber Efendimiz'den dinleyerek hem de ondan bizzat görerek tecrübe etmişlerdi. Bir insan ne kadar merhametli olabilir ise o kadar merhametliydi Peygamber Efendimiz. Kendi şahsına bir iş olduğu zaman, kendisini ilgilendiren bir iş olduğu zaman, onun hakkına tacizde bulunulduğu zaman merhametiyle affederdi, bağışlardı, acırdı. Ama söz konusu din olduğunda, Söz konusu İslam olduğunda, Allah olduğunda, Kur'an olduğunda asla ve kat'a bir adım geri atmazdı. Bakınız size şimdi birkaç misal anlatayım muhterem Müslümanlar. Evvela Peygamber Efendimizin dinin uygulanması hususundaki hassasiyetinden bir misal anlatayım. Medine'ye yakın civarda yaşayan kabilelerden bir tanesinde Zeynep isimli bir kadın vardı. Bu Zeynep isimli kadın bir hırsızlık gerçekleştiriyor. Özür diliyorum, ismi Fatıma idi. Fatıma isimli kadın hırsızlık gerçekleştiriyor. Tabi hırsızlığın cezası İslam hukukunda bellidir. Eğer mal belirli bir değerden yüksekse, 10 gram altın değerinden yüksekse ve korunaklı bir yerden çalınmışsa, böyle sokakta, çarşıda, pazarda herkesin girip çıkabileceği bir yerde değil de korunaklı bir yerden, bir evden, bir meskenden çalındıysa bu hırsızlık olur. Bunun cezası sağ elinin bilekten kesilmesidir. Peygamber Efendimiz'e durumu nakletseler Allah Resulü Efendimiz'in el kesme cezasıyla hüküm vereceğini biliyorlar. Zira dinin emirlerinin uygulanması hususunda zerre kadar taviz vermezdi Resulullah. Bu yüzden Peygamber Efendimiz'in çok sevdiği bir sahabe olan Üsame bin Zeyd'i, Zeyd bin Harise Peygamber Efendimiz'in evladı kadar sevdiği bir sahabeydi. Üsame Hazretleri de işte bu Zeyd Efendimiz'in oğlu, Peygamber Efendimiz'in manen torunu gibi düşünün. O kadar yakın görürdü kendisini. Ona rica ediyorlar, sen Peygamber Efendimiz'le konuş, bir yol bulmaya çalış. El kesilme cezasından kurtarmaya çalışıyorlar. Tabi Üsame radıyallahu anh o zaman daha genç muhterem Müslümanlar. 17-18 yaşında. Peygamber katındaki derecesine, peygamber olan yakınlığına biraz da güvenerek Allah Resulü Efendimizin karşısına çıkıyor ve durumu arz ediyor. Peygamber Efendimiz bunu duyunca Allah'ın emretmiş olduğu bir cezanın uygulanmasından geri durulmasını istediğini duyunca Allah Resulü Efendimizin sinirden şu alnındaki damar beliriveriyor. Çok kızdığı zaman ancak alnının ortasından geçen damar şişerdi. O kadar sinirleniyor. Üsame radıyallahu anh diyor ki, onu söylediğime o kadar pişman oldum. O kadar pişman oldum ki istedim ki keşke o gün Müslüman olmuş olsaydım. Yani böyle bir günaha hiç bulaşmamış olsaydım. Böyle diyor. Söz konusu Allah'ın emirlerinin uygulanmasıysa Peygamber Efendimiz uygulayacak. Burada merhamet etmek ne olur? Mazluma zulüm olur. Ama iş kendi nefsine geldiğinde Allah Resulü Efendimizin o zaman herkesi affederdi. Affetmediği kimse kalmadı. Hayatta en sevdiği akrabası olan Hazreti Hamza'yı katletmiş olan Vahşi radıyallahu anh'ı affetti.
Hazreti Vahşi henüz Müslüman olmamıştı. Para ile kiralık katil olarak tutuldu, iyi mızrak atardı. Uhud Savaşı'nda mızrakla uzaktan Hazreti Hamza'yı öldürmesi için kiralandı. Hazreti Hamza'nın yanına yaklaşamıyorlar ki, iki tane kılıçla savaşıyor. Yanına yaklaşanı anında yere seriyor. Uzaktan bir boşluğunu bulduğu anda Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Hamza'yı şehit etti. Daha sonra Allah ona hidayet nasip etti ama Peygamber Efendimizin ona azap edeceğinden korkuyordu. Allah Resulü Efendimiz mektup göndererek onu da affettiğini ilan etti. Gel Müslüman ol, korkma, benden sana bir zarar gelmeyecek dedi. Kendi şahsına dayanan, kendi şahsına taciz gerçekleştiren herkesi affediyordu Peygamber Efendimiz. Yeter ki İslam'a bir sakıncası, bir sıkıntısı olmasın. Bugün televizyonlarda çıkıp dinin aleyhine, Allah'ın aleyhine, Kur'an'ın aleyhine ileri geri konuşanlar, bilmeden konuşanlar, güya sözüm ona özgürlük kapsamında dilediğini söyleyenler, bunlar affedilmezler. Söz konusu Allah olduğu zaman, Kur'an olduğu zaman bunlar tövbe etmediği müddetçe affedilmezler. Tövbe ederlerse hesapları Allah'a aittir. Ama şahsımıza ilişen bir kötülük olduğu zaman işte orada merhamet yolunu tutmalıyız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızlarından bir tanesi hamileydi muhterem Müslümanlar. Mekke'de deve üzerinde yolculuk ederken kızı Peygamber Efendimiz'e düşmanlık besleyen müşriklerden bir tanesi Peygamber Efendimiz'in kızıyla alay etmek için devesini korkuttu. Deve korkunca Peygamber Efendimiz'in kızını, hanım annemizi üzerinden atıverdi. Ve kadıncağız yere düşmenin etkisiyle karnındaki çocuğu düşürdü. Peygamber Efendimiz Mekke'nin fetholunduğu gün kendi torununun canına kastetmiş bu kişiyi dahi affetti. Kan hakkı Peygamber Efendimiz'deydi. Diyet hakkı Peygamber Efendimiz'deydi. Affetmek ona bağlıydı ve affetti. Allah Resulü Efendimiz işte bu kadar merhamet yolunu benimsemişti. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'in merhamet yolunu tutmasıyla ilgili sen onlara merhamet kanatlarını yay diyor Allah-u Teala. Her zaman kanatlarını açmış, böyle başını eğmiş bir güvercin gibiydi Peygamber Efendimiz söz konusu kendisi olduğu zaman. Ama söz konusu dini mübin İslam olduğu zaman aslan gibi, kaplan gibi cevval ve gaddar idi. İşte şahsiyet budur muhterem Müslümanlar. Karakter budur. İnsanlık budur. Herkesle iyi geçinen insanın karakteri yoktur. İnsanın bir duruşu olur. İnsanın bir pozisyonu olur. Herkese göre pozisyon alınmaz. Herkese göre pozisyon alan karaktersizdir muhterem Müslümanlar. Müslüman karakter sahibidir. Omurga sahibidir, kemik sahibidir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sahabe efendilerimiz bunları gördü. Kendi nefsine bir şey iliştiğinde nasıl affettiğini ama söz konusu dini mübini İslam olduğunda nasıl taviz vermeden hareket ettiğini gördü. Bir de Peygamber Efendimiz sözüyle nasihat ediyordu sahabe efendilerimize. Merhamet hususunda iki husus anlatıyor Peygamber Efendimiz. Birçok hadis-i şerif var, iki tanesini nakledeceğim. Bir tanesinde diyor ki, farklı varyantları olmakla beraber genel minvalde hadis şu şekilde. Bir kadın vardı diyor eski ümmetlerden. Bu kadın kötü yolda bir kadındı. Kötü iş yapıp para kazanırdı. Bir gün çölde baktı ki köpeğin biri kuyunun ağzına kadar gelmiş ama kuyunun içine giremiyor, su içemiyor. Şu benim yandığım gibi, benim susuz kaldığım gibi bu köpekcağız da susuz kalmıştır diyor. Gideyim de şuna bir su vereyim. Ama bakıyor ki kovanın ne ipi var ne kuyusu var. Tırmanarak kuyunun içine giriyor. Ayakkabısını çıkartıp ayakkabısına su dolduruyor kadın. Geri çıkacakken iki eli de tırmanmak için ona lazım. Ayakkabısını ağzıyla ısırarak elleriyle tırmanıyor ve çıkıyor. O köpeğin hararetini gideriyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, işte Allah-u Teala sadece o köpeğe merhamet etmesi sebebiyle ömrünü kötü yolda geçirmiş o kadını affetmiştir. Onu cennetine koymuştur. İşte merhametin etkisi, merhametin ahiretteki karşılığı. Bir de bunun tam zıttını misal veriyor Resulullah Efendimiz. Diyor ki, bir kadın da helak oldu, azaba uğradı. Ne için ya Resulallah diyorlar sahabeler. Kadın eve bir kediyi aldı ve hapsetti. Kediye su vermedi, yemek vermedi. Kediyi dışarıda salmadı ki çıksın kendi rızkını bulsun. Kedi evin içinde börtü böcek bir şey bulup da yiyemedi de. Nihayetinde kedi açlıktan öldü. Sırf ölen o kedi yüzünden Allah-u Teala bu kadını cehenneme attı diyor Peygamber Efendimiz. Bir hayvana rahmet, merhamet ve bir hayvana eziyetin insanları nasıl farklı yerlere götürdüğünü görüyorsunuz muhterem Müslümanlar. Vallahi ve billahi günlük hayattan bir misal vereyim. Sokakta görüyoruz. Kedilere, köpeklere bazen araba çarpmış oluyor. Yerde ölüleri oluyor. Eğer onu gördüğünüzde içiniz acımıyorsa şöyle bir özünüze dönün, imanınızı bir yoklayın. Acımak müminin imanındandır. Acıma duygusu olmayanın imanı kemale ermemiştir. Bir fakiri, bir fukarayı gördüğünüzde acımıyorsanız dönün kalbinizi bir yoklayın muhterem Müslüman. Merhamet imandandır merhamet.
Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve kul, ey Habibim, ümmetine de ki, Rabbi gfir, ey Rabbim beni bağışla, verham, ve bana merhamet et, ve ente hayrur rahimin, sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. En merhametlisi Allah-u Teala'dır. Bir anne çocuğuna ne kadar merhametlidir? Bebeğine, o yeni doğan yavrusuna. Onu eliyle alır, göğsüne yatırır, sever, okşar. Memesi dahi hemen ağzına verip onu beslemeye çalışır. O çocukcağızın o gıdayı bulacak ne bir ilmi vardır, ne hali takati vardır. Bıraksanız kendi başına birkaç gün yaşayamayacak o insan evladını annesi merhametiyle kuşatır, yetiştirir, ayakları üzerinde gezen adam eder. Geceleri kalkar, onun nefesini dinler, bir sıkıntısı, bir ezası, cefası var mı diye. Eğer evladı hasta olsa evladından daha çok annesinin kalbi sızlar, annesi daha fazla rahatsız olur. Peygamber Efendimiz diyor ki işte annenin evladına olan bu rahmet türü, bu merhamet Allah'ın kullarına olan merhametin %1'i dahi değildir. Bir de düşünün ki Allah ne kadar merhametlidir. Allah'ın merhametine bir de şunu misal veriyor Peygamber Efendimiz. Sizlerden biriniz üzeri ganimet yüklü olan devenizi kaybetse. Deve kayboldu. Bugün düşünün ki ticaret tırınız kayboldu. İçinde milyonlarla malınız var. Kayboldu. İnsan nasıl üzülür? Herkes üzülür. Daha sonra haber geldi ki meğerse bu deve kaybolmamış. Bulundu. İnsan nasıl sevinir birden? Havalara uçar. İşte diyor sizlerden biri tövbe ettiğinde Allah onun tövbesi karşılığında tabiri caizse bu kadar sevinir. Haşa Allah sevinmekten yahut üzülmekten münezzehtir. Ama tövbemizin Allah katında ne kadar kıymetli bir şey olduğunu anlatıyor Peygamber Efendimiz bize. Rabbimiz bizlere bu kadar merhametli. Merhametinin bir cüzünü dünyaya göndermiş, 99 cüzünü ahirete bırakmış. Dünyaya gönderdiği bu bir cüzle bile kafirleri, müşrikleri, münafıkları Allah'ı inkar etmelerine rağmen, apaçık günahları işlemelerine rağmen hala rızıklandırmaya devam ediyor Rabbimiz Tebareke ve Teala. Bizler de inşallah affı mağfiret yolunu tutalım, merhameti kendimize şiar edinelim. Siz yeryüzünde olanları affedin ki gökyüzünde olanlar da sizi affetsin diyor Peygamber Efendimiz. Biz insanları affedersek umulur ki Rabbim de bizleri affedecek. Muhterem Müslümanlar, ezan-ı Muhammedi vakti geldi.
İki duyurum var, bunları yapıp bitireceğim inşallah. Bugün sizlerden ilçemizde bulunan camilerimiz ve Kur'an kurslarımız için yardım talep ediliyor. Allah-u Teala yapacağınız yardımları dergahı izzetinde kabul buyursun. Bu hayır kurumları biliyorsunuz, sizin yardımlarınızla yürüyor. Ve bunlar sadakayı cariyedir. Şu camiye bir çivi çakmış olsanız, bir tuğla koymuş olsanız, kıyamet sabahına kadar şu cami ayakta olup içinde ibadet edildiği müddetçe sizler bu sevaptan hissedar olursunuz. Ölüp toprağa karışsanız dahi amel defteriniz kapanmaz, sevaplar yazılmaya devam eder. İkinci olarak yoğun bakımda olan bir mümin kardeşimiz varmış. İsmi Bilal Yaprak. Bizlerden dua talep ediyor. İnşallah ona kısa bir dua edelim, bitirelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, yoğun bakımdaki Bilal Yaprak Müslüman abimize sen hayırlı kamil şifalar nasip eyle. Hastane köşelerinde inleyen, şifa bekleyen Müslüman kardeşlerimize şifalar nasip eyle. Devletimizi her türlü hastalıktan, fitneden, beladan, zelzeleden, selden, afat-ı semaviye ve araziyeden muhafaza eyle. Bizlere birlik, dirlik, selametler ihsan eyle. Askerimize, polisimize, güvenlik güçlerimize sen muhafaza eyle. Onları görünür görünmez kazalardan, belalardan beri eyle ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar nasip eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.